Bugün itibariyle coğrafi işaret tescil belgesi anlamında 3 tane ürünümüze daha belgelerini aldık. Bir tanesi ehli bilir, diğeri cimcik hamuru ve hameyli tatlımız. İnşallah bunlarla beraber coğrafi tescil aldığımız ürünümüz 10'a çıkardık. İki tanesi de bugün yarın neticelenecek. Bu anlamda Çankırı'mıza turizm ve coğrafi işaret anlamında, yöresel ürün anlamında yaklaşık 20 ürüne müracaat etmiştik. 10 tanesini aldık, 2 tanesini de inşallah önümüzdeki süreçte gerçekleştireceğiz. Tescillerini alacağız. Çankırı'mızın kültürüne, yöresel kültürüne büyük bir katkısı olacağını düşünüyoruz. Gelecek nesillere de inşallah bu damak tadımızı aktaracağız. Şimdiden hayırlı olsun.